Herkese merhaba arkadaşlar. Geçen de bu Saints Row'un bir WHORED modu vardı. Yani Türkçesi fahişe modu. Şimdi bir ona hafiften bakmıştık. Birazcık dedim bir ilerleyeyim bakayım neler çıkacak karşımıza. Çünkü ilk sahnede çok kötü şeyler çıkmıştı. Biraz da e, ilerleyelim. Geçen de fark etmez gerçi bu bölüm. Şu kazinoya mı girsek? Kazinoya girelim. Karakterimiz de kalsın. Tek kişi başlayalım. Cidden gırgır olmuş yani. Aha. Burada farklı bir şey çıktı elimizde. İyi, bu daha düzgün bir mod olmuş. Ee, kimsecikler yok. Ha, şu tarafta. Vay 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 vay. Oo, ateşle ediyor bunlar. Of. Bir vuruşta yalnız bayağı bir götürüyor. Var mı başka? Ha, şurada. Of of of. Aha. İyi, bu bölümü çabuk atlattık. Vay vay vay. Cidden bu oyun yani renkli bir oyun olmuş. İlk videoda birazcık karanlıktı. Yani ışık ayarları varsayılan olarak çok kötü geliyor. Nerede bunlar? Bak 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 bak. La mouse'u da tutmayı unuttuk artık. Oyun oynamaya oynamaya. Koş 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 koş. Aha, buna vurmadım bile. Gel buna da. Çok yavaşız. Aha, arkamızdan da indiriyorlar bizi. Ölün lan buradan. Bu da tamam. Şimdi diğer moda da geçeceğim. Tabii bu videoda değil de öbür videoda düşünüyorum. O çok matraktı. Buna da artık girmişken bir beş on dakika ilerleyelim. Ne çıkacak karşımıza? Aha. Attık el bombasını ama yakına attık. Of. Bu ne yapıyor bana ya? Oo, bunlar dev gibi. Yok abi. Bizi indirecekler galiba. Şöyle bir kendimizi... Lan.
Çabucak bitiyor mermi ya. Biz burada kıvırırlar. Gibime geliyor. Geç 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 geç. Bu neymiş? Bir şeyler verdi bize ama. Ablacığım senin boyun kaç metre böyle ya? Ölmüyor da. Kafadan vurmak lazım. Ah, gittik dedim ama. Abi ablalar şey de atıyor ya. Bu sefer öldük galiba. Bu kez kıvırdılar. Dört tane öldürebilmişim o kadarından. Go. Oha. Bu daha güçlü atıyor. Ben mi değiştirdim silahı yanlışlıkla falan?
All my fights end like this.
Yok abi. Bu mouse'la. Gerçi bizde de birazcık uzun zamandan beri bu tarz oyunlara girmeyince küfle şey e, paslanmışız. Pardon. Küflenmişiz diyordum. Koş abi. Hepsini toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok. Koş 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 koş. Bunlar nedir ya? Uf. Gel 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 gel. Oğlum da ben şey yapmadan dibimde bitiyorlar. Kaç abiciğim. Bu iş böyle olmayacak. Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Ne pisliksiniz oğlum siz. İyi çabuk oluyor. Ablacığım ne can var sizde de be. Aha, bomba da kalmamış. İyi oraya sıkıştılar. Hadi. Lan haydi. Yapacağın işe.
I could do this all day.
Ama bu kez bu bölümü geçeceğiz gibi duruyor. Uuu. Yuh. Üç saniyede bir şey olmadı. Bak dans ediyor, bak bak bak. Zamanı lan dans etmenin. Biraz daha sakin hareket edeceğiz. Aceleye gerek yok. Aha.
Oh, bunu da geçtik. Şimdi sırada bakalım. Zaten bir kere kumarhaneye düştü mü iş sakat abi. Biz en başta yanlış yaptık. Bunlar ne?
Anything else, Sunshine?
Uuu, pisliklere bak. Zombi. Bir zombimiz eksikti.
Hell yeah!
Ne oldu belli değil. Batırıyor batırıyor. Lan bırak işte, şuna gir. Bu da çok kolay oldu. Bakalım bir ona kadar gidelim. Yatladık. Vay, değiştir. Abicim dans etme zamanı değil. Hadi çok geç kaldık. Adamlar taradı bizi. Duvara vuruyor bir de ya. Bak. C'ye basınca <laughs> dans ediyor. Hedef biraz şaşıyor. Şunu alınca, gerçi böyle yapınca direkt vuruyor. Gezgine gitmişiz abi. Ne varsa artık.
Just keeps getting easier.
Allah ne verdiyse dedik. Temizledik beşi de. Yoksa gidiyorduk, az kalmıştı. Ah. <laughs> Ya bu nedir abi ya? İşte bundan bahsediyordum. Diğer bir bölümde hangisinde ilk bu gelmişti elimize. Bu sefer bak onların elinde de ondan var. Değişik şeyler yapıyor mu dedim acaba. Orta tuşa falan basınca yok. Standart tek sol tuş. Oo. Hey maşallah. <laughs> Eline kaldıran gelmiş. Ya kolay mı beni yakalamak? Ya dokununca bile ölüyor lan. Yere mi düşüyor? Aynen.
Just comes easy.
<laughs>
That was no problem. All right.
Altı. Aa, yine bundan verdi ya. Koş abiciğim koş.
Görüyorsam ne olayım dedim. Gördüm. Abi kafadan da vursak bazen
And another one down.
tek de gitmiyor. Aha. Koş oğlum. Şuralarda sığınacak bir yer bul. Koş. Hızlı koş. Aa, şey de varmış. Buna silah falan da veriyormuş. Vay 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 vay. Ya, buraya pusacağız. Gelin la şimdi. Oha. Aklımı aldı benim. Geç geç geç.
That's all sorted.
Sizi Angel'lar sizi. Kanat takıp gelmiş. Uçuracağım hepinizi oğlum. Vay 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 vay. Sensin demek bana deminden beri. Abi tam tutmuyor ha nişan şeyi. Ya da bu ölümsüz gibi bir şey. Boss mudur? Nedir? Ulan senin yediğini biz yesek. <laughs> Bu alemde manyak karı. Koş oğlum koş. Allah ya. Yok aynen bu. En sonunda. yedi dakikayı bulmuş hayatta kalmamız. Bu kaç? sekiz. Go. Bu sefer ne var la elinde? Aa, bomba mı yerleştireceğiz her tarafa? E nasıl
Just comes easy.
Oho. Bu da tamam. Kendi kendimizi öldüreceğiz biz. Can alacak yer yok mu ya?
Just couldn't handle us.
Abi artık şöyle şuraya sığınacağız. Yukarı bekleyeceğiz diyeceğim. Ama bunlar gelinceye kadar akşam olur. Tüh. O kadar güzel can da dolmuştu. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Bir sen mi kaldın la? Ha, ikiniz kaldınız. Gelin bakalım. <laughs> Hem kendimi yakarım hem sizi. Bu bizi götürecek abi. Sonuncusu bizi götürecek derken biz onu götürdük. Ama bu çok sürdü. Bu ne? Go. Vay vay vay. Bunda da sınırsız. Bir atış yapalım bakalım.
Vay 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 vay. Sen bak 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 adamlara. Hey bu öldürüyor mu, ne yapıyor? Hiç yüz puan da yükselmiyor. Daha kill yok. Bak sen fırlamalara. Geç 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 geç. Biz yine buraya saklanalım. Geldi bak fırlamalar.
Good to be back in action.
Ha iki oldu.
Take that, you fucking scab.
Vur abicim, vur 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 vur.
Told you I mean business.
on yedi oldu. Gelin la. Şimdi de gelin. Çok pis yaktım silahı abi. Oo.
Yeah!
<laughs> Sonuncusu iyi patladı. Geç. Evet. Ona geldik. Onda yumruk yumruğa. Neredesiniz?
I'm unstoppable.
Oo, kalabalık geliyorlar bu sefer.
A saint lose a fight? Not bloody likely.
Ama yumruk yumruğa her zaman varım. E nedir la? Bak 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 bak. Sen rehin mi alıyorsun bir de?
Say goodnight.
<laughs>
All right.
Bu da tamamdır. Bayağı bir ilerledik. Şimdi geri kalanını daha sonraki videoda yine devam etmeye çalışacağız arkadaşlar. Her türden videoya devam. Ama bu sıralar biraz daha oyun atacağım. Sonra programlara döneceğiz ve on birde bırakayım bunu. Diğer bölümlere de yavaş yavaş bakarız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.